Ümmetimin cezası dünyada verilir. Ehli sünnet alimleri buyuruyorlar ki, Dünyada en faydalı ilaç, maddi ve manevi bakımdan eşi bulunmayan tek ilaç, Kur'an-ı Kerim'dir. Bilinen bilinmeyen, görünen görünmeyen, maddi manevi her hastalığın, her derdin devası, şifası Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'in her bir harfi, yüz bin derde, yüz bin şifadır. Peki, Müslümanın başına niye dert, bela ve bazı sıkıntılar geliyor? Bunun çeşitli cevapları vardır. İkisi şöyle: Birincisi. Allahü Teala günahkar Müslümanların günahlarına karşılık olarak bela verir. Bir Müslümana ne kadar çok bela geliyorsa, ne kadar çok sıkıntı geliyorsa, bu demektir ki ahirette ona dokunulmayacak, ona hesap sorulmayacak. Hadis-i Şerif'te buyuruldu ki: Ümmetimin cezası dünyada verilir. İkincisi, Enbiya'ya, Evliya'ya da çok bela gelir. Bunlara niye gelir? Allahü Teala bunlara bir derece, bir makam vereceği zaman bela verir. Mesela, Yusuf Aleyhisselam kuyuya atılmasaydı, o yüksek dereceye ulaşamazdı. Onun için Allahü Teala'nın gönderdiklerine razı olmak lazım. Çok insanın Allah demesi, Allahü Teala için değildir. Onlar kafasındaki şeye Allah diyor. Hayallerindeki Tanrı adına ahkam kesiyorlar. Allah'ın değil, kendi isteklerinin peşindeler. Allahü Teala, Habibini tanımadan kendisine yapılan ameli de, imanı da kabul etmez. Allahü Teala, Habibimi geçerek arada olmadan bana gelmeyin, onsuz olan hiçbir şeyi kabul etmem buyuruyor, Cenabı Hak kendisine kavuşturacak her kapıyı kapatmış, tek kapıyı açık bırakmıştır. Bu tek kapı, Peygamber Efendimizin mübarek kalbidir. Peygamberler dahil herkes bu kapıdan geçmedikçe Allahü Teala'nın rızasına kavuşamaz. Evliyanın zahiri, dış görünüşü. Cahilin zehridir. Cahil, batından haberi olmadığı için zahire bakar. Evliyaya, akılla, gözle kulakla giden helak olur. Müşrikler de böyle yapmışlardı. Ebu Cehil, Muhammed Aleyhisselam'a Ebu Talib'in yetimi gözüyle baktı. Ebu Bekir Sıddik, alemlerin Rabbinin Habibi gözüyle baktı. Ona her şeyini feda etti, her sözüne o söylüyorsa doğrudur. Diyerek tam inandı, Sıddik oldu. Peygamberlerden sonra insanların en üstünü oldu. Onun için biri Ebu Cehil oldu, diğeri Ebu Bekri Sıddik oldu. Bu, nasip meselesidir. Mıknatıs molozu çekmez, içinde cevher olanı çeker. Ehli sünnet alimlerinin kitapları, mıknatıs gibidir. Kalbinde cevher olanı çeker. Kalbinde saman çöpü olanı çekmez. Büyükleri, yani Allah adamlarını da, molozlar sevmez. İçinde cevher olanlar sever. Ehli sünnet alimlerini sevenlere ne mutlu. 26 Aralık 2020 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Ahmet Demirbaş